Hazır mısın? Higher Nation Challenge. Sesi sona daya şimdi. Aynaları kontrol et, camlar indi. Sistem hazır mı bakalım, dayanabilecek misin? Geliyor, bas geliyor, tutun. Geliyor, bas geliyor, tutun.
Bas geliyor, tutun. Geliyor, bas geliyor, tutun. Geliyor, bas geliyor, tutun. Geliyor.
Hala buradasın. Güzel. Ama daha bitmedi. Sesi biraz daha aç. Daha çok. Hoparlörler ısınıyor, hissediyor musun? Şimdi asıl olay başlıyor. Kaçmak yok. Geçmiş olsun. Sıradaki seviyeye geç.